Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor Giresun'da?
Bombok.
Uçuyoruz diyorlar.
Gün dinlemişe. Vallahi böyle sabahtan bir çorba içiyorum. elli lira veriyorum. Bak yarım çorba içiyorum, elli lira veriyorum. Unuyla birlikte vallahi billahi akşam iki poğaçayı evime gidiyorum.
Hayat bu kadar.
Hayat bu kadar batmış, nalet olsun, başka bir şey demiyorum.
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Siyasetin başı diyorum.
Siyasetin başı.
Evet.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl efendim?
Yaşam geçim ekonomisi derken şöyle söyleyeyim, bir çalışan olarak söylüyorum. Tek maaşla hiçbir şey yapamayız, yapamayız. Onu baştan belirteyim. Ee, benim eşim öğretmen olduğu halde e, çift maaş bile yeterli gelmiyor. Yani bazı konularda tabii tek alan ne yapsın diye düşünüyorum.
Tek alan ne yapsın?
Şimdi e, önceden aynen daha da kötü. Mesela şunu da söyleyeyim. Önceden bir çay içiyorduk. iki buçuk liraya içiyorduk. Şu anda on beş liraya çay içmeye çalışıyoruz.
Sayın memleketi karalı.
Aynen, aynen düşünün yani.
Gerisini konuşmaya gerek yok.
Evet, evet yani.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Vallahi bu hani ekonomide kimsenin iyi olacağını sanmıyorum yani. Bak, emperyalist sistemde kapitalistler adama para yedirmez hemşerim.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı şimdiden.
Şimdiden.
C H P'nin Cumhurbaşkanı da kim olmalı?
Bence parlamenter sisteme dönülürse Mansur Yavaş, dönülmezse Ekrem İmamoğlu. Parlamenter sisteme dönüşte e, bence Mansur Yavaş daha etkili olur.
Cumhurbaşkanı olsun o zaman.
Evet. E, bu sistem devam ederse İmamoğlu olsun.
Ama bu İmamoğlu.
Çünkü e, geriye dönüşün hesabını yapabilecek, hesabını alacak tek adam Ekrem İmamoğlu.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl efendim?
Valla biz karı koca emekliyiz. elli bin lira civarında emekli maaşımız var. İkimiz olmamıza rağmen oğlumuz e, bizden ayrı. Yaşam kalitesini insanlara göre Ev, evimiz de var ama nedeni şu.
Vardır Allah bilir.
İnsanların yaşamdan ne anladığıyla ilgili bir kavram bu.
Bir tatil,
akşamleyin, evet, akşamleyin sadece bir çorba içmekse biz yaşıyoruz.
Ama bir tatil, bir gezme, bir ise
evet, evet, yaşamıyor, yaşamıyoruz. Evet.
Buyurun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, buyurun.
Efendim, Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi süper lider geliyor ya.
Süper bir lider geliyor.
Süper bir lider geliyor. Yabancı dili var, sosyal iletişimi var, genç. Ekrem İmamoğlu yani süper bir cumhurbaşkanı olur bence.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
Yaşam sıfır. Ekonomi sıfır.
Uçuyoruz diyenler var.
Hayır, öyle bir şey yok. Ne uçması ya?
Batıyoruz.
Sen neden bahsediyorsun ya? Ne uçma, ne uçması ya? Git var orada lokantada bir porsiyon döner ya, bak kaç lira? iki yüz lira.